Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bir gülmeme challenge ile karşınızdayız. Bu gülmeme challenge için arkadaşlar çok heyecanlıyım. Anneciğim sen heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Acaba gülecek miyim, gülmeyecek miyim? <laughs> Bence gülmeyeceğim.
Ben de onu merak ettim. Ben sen gülüyorsun canım. Ben seni çok güzel güldürürüm. Hiç merak etme. Komik komik şeyler hazırlamış ve onları bize söyleyecek. Bakalım gülecek miyiz, gülmeyecek miyiz? Bol şans.
Bol şans.
Şimdi şöyle ben de kısaca biraz bahsedeyim. Karşılıklı böyle birbirinizin gözlerinin içine bakacaksınız. Birbirinizi güldürebilirsiniz ama elle, elle temas etmek veya gıdıklamaya çalışmak yok. Ama güldürü şeyler yapabilirsiniz. Ee, ciddi olmaya çalışacaksınız, tamam mı? Yani aslında şöyle, ben size e, abs-
Ben sana bakınca gülüyorum sürekli. <laughs>
absürt cevaplı sorular soracağım. Ona göre kim daha önce gü- gülerse eğer diğeri bir puan kazanacak.
Peki ya bunları nereden bileceğiz? Bir yere yaz, yazmayacağız ki.
Ben ben yazarım, bir şey yaparım veya evet.
Yani notlara yazarsın.
Şimdi şöyle mesela bir tane örnek verelim mesela. Mesela ben şöyle soracağım. Hangi saatte çay içilmez diyeceğim. Siz böyle birbirinize bakın. Duvar saatinde. <laughs> Tamam.
Bence biz çok güleceğiz.
Tamam mesela mesela tamam.
<laughs> Keşke bu gülme challenge olsaydı. <laughs>
Mesela burada annen kaybetti yani. Ben öyle gördüm galiba, değil mi?
Evet, ben kaybettim.
Evet, annem kaybetti.
Ben güldüm.
Hazır mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım. Yine bol şans.
Bir dakika, bir nefes alalım önce.
Birbirinizi tebrik edin.
Hadi bakalım.
O zaman
Gülme, tamam mı? Sen gülersen ben de gülerim. <laughs>
<laughs>
o zaman hazırsanız başlıyorum. Yogocuların en sevdiği yemek nedir? Cevabı veriyorum. Hazır mısınız? Omlet. Om. Ve bir sıfır Lara önde.
Gülebilir miyim şimdi? <laughs>
Tabii tabii şimdi serbest.
Oh. Oh.
Kediler üniversiteye gitse hangi bölüme giderler? Söyleyeyim mi? Psikoloji. Psikoloji. Pis psikoloji. Pis. Pis pis. Pis. Annem bence gülüyor bildiğin. Gülüyor, gülüyor, gülüyor. Güldü güldü, bitti artık o, bitti. iki sıfır.
Ya ben tutamıyorum kendimi.
Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tutamıyorum oğlum.
Arkadaşlar ben bu challenge'ı acayip sevdim.
Bakın evet şimdi e, hatta bir tane tanıdığımızla ilgili bir tane soru geliyor. Hangi eda ile temizlik yapılır? Hazır mısınız? Vileda. <laughs> Ve üç sıfır Lara.
Ya.
Bir Eda.
Tutamıyorum ben.
Hazırsanız nefesini tutun. Geliyor. üç sıfır oldu. Sen bayağı bir fark açıyorsun Lara. Evet. Adamın biri Rambo'nun teki gelene geçene su atıyormuş. Neden? Çünkü adamın adı su atmış. <laughs> Ve dört sıfır.
Ama ben gülmeye başladım. Lara da hemen gülüyor.
Hayır ama zaten ilk kim giriyorsa o kaybedecek. Zaten tabii ki güleceksiniz yani.
Ya. Ya. O çok komik söylüyor. Ben tutamıyorum ki kendimi.
Su at.
Hazır mısınız? Nefesleri tutun, geliyor.
Gülmeyeceğim bu sefer. Tutacağım.
üç, iki, bir geliyor. Hazırsanız eğer. İçeceklerin atası kimdir? İçeceklerin atası limonata. Limonata. <laughs> Hanginiz hanginiz?
Annem.
İkimiz de güldük.
Annem.
Hayır, ikimiz de güldük.
O zaman bu beraber olsun.
İkimiz de güldük.
Kaç kaç Lara durum?
Hmm, dört sıfır.
Beş iki.
Dört sıfır.
dört dört.
Dört mü?
Hayır. Dört sıfır. Limonata.
Aynı yaştaki kişilere yaşıt deniliyor ise aynı kilodaki kişilere ne denir? Kilot. <laughs> Ve yine annen kaybetti.
Ben daha çabuk yaptım. Ben daha çabuk bildim.
Yo, sen kazandın. Annen dayanamadı, hemen patlattı olayı.
Evet, bekliyoruz.
Evet. Yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı. Bizim koli ya, tanımıyorsunuz mu? <laughs> Ve Lara kaybetti.
Ama çok komikti.
<laughs>
Kocaman.
Yemeğe kim bandı? Koli bandı.
Okula dönünce ilk işim bunu herkese sormak olacak.
Evet. Soruyorum şimdi. Doymuş ata ne denir? Cevap veriyorum. Tokat. <laughs>
<laughs> Kazandım.
Ve bunlar <laughs> Lara.
Gel canım.
Lara kazandı yine.
Çok komik söylüyor. <laughs>
Dokan ne ya?
Evet, soruyorum. Hazır mısınız? Japonlar nasıl su ister? Motormusuko. Motormusuko. <laughs> Ve bu sefer kazanan sen oldu.
Ya
Motormusuko.
şu an beş ikiyiz. altı iki mi?
Altı iki.
altı iki.
elli erkeğe sormuşlar. Annenizle eşinizin doğum günü aynı olsa kimi yemeğe götürürdünüz? Cevap ne olmuş? Oruç tutarız demişler. <laughs>
Anne. Annem. Annem yedi iki.
Lara uzak arı farklı gidiyorsun sen.
Gidelim.
Evet. Son soruyu soruyorum. Zaten sen kazandın ama bununla beraber bitsin meydan okumayı sen kazandın. Ee, alfabede yirmi sekiz harf kalmış. Neden?
Birisi yumuşak yedik.
Yok. O askere gitmiş onlar. <laughs> Ve yine sen kazandın Lara. Ve challenge'ın kazananı Lara Aden. Tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, şu an acayip mutluyum. Tam kendimi koydum. Acayip komik komik cümleler vardı. En komiğini ben belirledim galiba. Hepsi. Ben çok zor tuttum kendimi. Anneciğim sen?
Ben zaten hep güldüm. <laughs> Hiç sıkılmadım yani.
Arkadaşlar bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.